7. sınıflarla 1. dönem 2. yazılı sınav sorularını çözüyoruz. İlk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Eksi 3x ile eksi 2x'i toplarsanız tabii ki eksi 5x olur. İkisi de eksi. 4x, eksi 4x ile eksi 5x'i eksi x'i toplarsanız eksi 5x. 9x'ten 4x çıkarırsanız artı 5x oluyor arkadaşlar. Farklı olan budur. Buna bakın. Eksi 7x'ten 2x çıkarsa eksi 5x olur. Herkes cevaplarını kontrol etsin arkadaşlar. Bakalım kaç tane doğrunuz çıkacak. İkinci soruya geliyoruz. Yukarıdaki verilen dikdörtgenin alanı cebirsel olarak aşağıdakilerden hangisidir? Alan formülümüz neydi Ecrin?
Hocam ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Hocam burada uzun kenarla kısa kenarı çarpacağım.
Yani A çarpı B. O zaman 4x artı 1'i çarpıyoruz 3 ile. Bu durumda ne yapacağız? Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini uygulayacağız. Yani 3 çarpı 4x, 3 kere 4 12x olur.
12x.
Artı 3 kere 1 3. Bu durumda cevabımız 12x artı 3 olur değil mi?
3. A.
Kolay bir soru. Şuraya gelelim arkadaşlar. Bunda da aynı yöntemi. Çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği, çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini uygulayacağız. Bunda da 4 ile x'i çarparsanız 4x, eksi 3 ile 4, artı 4'ü çarparsanız eksi 12.
Eksi 12.
Sonra artı 3 kere 5 15x, artı 3 kere 6, 2 kere 3 6. Buradan da benzer değişkenler toplanır. Yani 15x ile 4x'i toplarsanız 19x olur. Zaten cevaplarda bir tek bu var ama devam edelim. Eksi 12 ile artı 6'yı toplarsanız eksi 6 olur. Çünkü mutlak değer olarak büyük olan sayı 12'dir. Tamam mı? Bundan dolayı eksinin işareti gelir. Burası eksi olur. 12'den de 6. İşaretler farklı olduğunda toplama yerine çıkarma işlemi yaptığımızdan dolayı cevabımız eksi 6 oluyor. Evet, buradan dördüncü sorumuza geçiyoruz. Ahmet Bey manavda kilosu 3 TL'den 2x artı 3 kilo mandalina, kilosu 2 TL'den de 4x artı 1 kilo portakal almış. Yani yine çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini yapacağız. Biri ilk sayımızı yani 2x artı 3 terimimizi 3 ile çarpacağız. Manava kaç lira öder diyor. O zaman toplayacağız. 2 ile de parantez içerisinde 4x artı 1'i çarpacaksınız. Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği bakın arkadaşlar ikisi de. Bu durumda 6x artı 9 artı 2 kere 4 8 olduğu için 8x artı 2 deriz. Buradan da 6x'i 8x'i toplarsak 14x yapar. 14x artı 11. Yani cevabımız Bursa. Devamına geliyorum arkadaşlar diğer soruya. Bir dikdörtgenin uzun kenarı 4x artı 3. Bakın şu bizim dikdörtgen ya. Yani şurası neymiş arkadaşlar? 4x artı 3'müş. Kısa kenarı da şurası 3x eksi 1. Hatta dikdörtgenimizi de güzel yapalım. Şöyle. Bakın şu şekil oluyor. Şimdi bu durumda bize diyor ki çevresi nedir diyor. Çevresi denildiği zaman bakın burası A ise uzun kenar, diğeri de A'dır. Burası B ise burası da B'dir. Yani 2 parantez içerisinde A artı B deriz. İkisini toplarsak, bu bizim çevre formülümüz biliyorsunuz. 2'ye yazdık. Parantez içerisinde 4x artı 3 ile topluyorsunuz 3x eksi 1'i. 4x ile 3x'i toplarsanız 7x yapar.
7x
Sonra 3 ile eksi 1'i toplarsanız artı 2 yapar. Bir nevi çıkarma oldu çünkü işaretleri farklı. Sonra bunları 2 ile çarparsanız 14x artı 4 olur. Zaten burada 7x'i bulunca bunun 14 çıkacağını bilmeniz lazım. Yani cevabımız Bursa. Şimdi Mehmet'in sorduğu soruya geldik. Mehmet burası x eksi 2. Şurası 3. Şurası da 4x artı 1'miş. Kare ve dikdörtgenden oluşan. Demek ki burası neymiş? Şu görmüş olduğun kısım kareymiş değil mi?
kare. Evet hocam.
Bak tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şurası, şu maviye boyadığım yer kare, diğer beyaz renk olan ise dikdörtgenmiş. Bu durumda yapmamız gereken şu. Dikdörtgen şeklinin çevresi nedir diyor. Şurası ve şunun toplamı, bakın tekrar pembe renk daire içerisine alayım görün. İki kenarı. Pembeyi seçtim. Şu görmüş olduğunuz kenar ile şuradaki kenarı toplarsanız bize şu kenarı verir. Neden? Çünkü şuradaki x eksi 2 var ya arkadaşlar, aynı zamanda şurasıdır. X eksi 2. Yani burası x eksi 2. Burası da 3 olduğuna göre o zaman bu ne olur? X eksi 2 ile toplayacaksınız 3'ü. Yani cevabımız x artı 1'dir. Kare. Tamam mı arkadaşlar? Orası x artı 1 ise burası da x artı 1. Burası da x artı 1. Çünkü neden arkadaşlar? İki kısa kenar birbirine eşittir değil mi? Yani burası x eksi 2 ise belli ki burası da x eksi 2. Kalan kısmı da 3 olduğuna göre demek ki burası x eksi 2 ile 3'ün toplamı. Yani bir karenin kenarıdır.
Bu durumda ben şöyle temizleyelim. Şuraya yazalım. X eksi 2 ve artı 3 olduğuna göre burası x artı 1. Şurası da x eksi 2. Şurası da x artı 1. Çünkü bunun kare olduğunu biliyoruz. Burası da x artı 1. Bulduk çünkü. Şurası 4x artı 1 ise burası da 4x artı 1. O zaman ne diyeceğiz? 3 çarpı, bakın 3 tane kenarım var. 1, 2 ve 3. 3 çarpı x artı 1 derim. Böylece karenin 3 kenarını yazarım. Sonra bunu yazarım. Artı 3. Sonra şunları yazarım arkadaşlar. Şu iki kenarı. Tamam mı? O da nedir? Artı 2 çarpı 4x artı 1. Sonra da bunu yazarım. X eksi 2. Yani artı x eksi 2 diye yazdım. Şimdi bunları düzenlersem, yani çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini şunlara yaparsam, buradan 3x artı 3 artı 3 artı 2 kere 4 8x artı 2 kere 3 6 artı x.
4. Evet.
Pardon, buradan niçin x yazdık? X eksi 2. Çünkü şuradan dolayı yazdık. Şurası şurada 2 vardı. 2 kere 4 8. Şurada da 1 yazdığı için 8 artı 8x artı 2 oldu burası, değil mi?
Evet hocam.
Orada düzgün yazamadığım için şurada 8x artı 1 ya. Burası 8x artı 4x artı 1'di. 2 ile çarptım. 8x artı 2 oldu. Sonra artı x eksi 2. Şimdi buradan x benzer değişkeni olanları topluyorum. Bakın hepsinin altına eksi. 3x, 8x daha 11x. Bir de bu geldi. 12x yapar. Buraya kadar tamam. Şimdi ben sabit terimleri topluyorum. 3, 3 daha 6 yapar.
6.
Eksi 2 ile 2 birbirini götürür. Şu ikisi. 1 artı 2, 1 eksi 2. Yani 12x artı 6 olur cevabımız. Çevreyi bulduk. O yüzden çevreden dolayı cevabımız bu oluyor. Şurayı sileyim. Anladın mı şimdi? Bizi kurtaran ne oldu? Kare olması. Bak cevabımız neymiş?
Anladım hocam.
Ceyhan'mış, değil mi?
Evet hocam.
Evet, yani buradan da çıkarttık. Şimdi soruların devamına gelelim. Bu arada inşallah hiçbirinizin yanlışı çıkmamıştır. 5m artı 2 diyor. Bakın burada bir eksi parantezi var. Burada eksi parantezi olduğu için bu içeridekileri eksi ile çarpmamız lazım. Çünkü parantezden çıkarmak için önündeki işaretle çarpılır. Artı olsa problem değil. Artı her zaman içeridekiyle aynı olur. Ama eksi olunca çarpmak zorundasınız. Bu durumda 5m artı 2'yi aynen yazdım. Eksi ile artı 3'ü çarparsam eksi 3 olur.
Eksi ile bakın buradaki eksi ile eksi 7m'i çarparsam artı 7m olur.
Artı 20.
Gördünüz mü? İşaretler yer değiştirdi. Pardon, şu 5x değil, bu m. X'lere y'lere ben çok alışkınımdır. Her şey x, y'dir.
Hocam bir şey soracağım. 3 ile 7'yi çarparsak 21 olmuyor mu?
Efendim?
3 ile 7'yi çarparsak 21 olmuyor mu?
3 ile neden çarptın ki? 3 çarpılmaz ki.
Hocam o dışarıda ne var tam olarak göremiyorum ya.
Bak dışarıda hiçbir şey yok.
Ha hocam pardon ben 3 var sandım onu.
Anladın değil mi? Dışarıda sadece eksi olduğu için eksiyle çarptım.
Evet hocam.
Tamam. Şimdi devam ediyorum.
Tamam.
5m artı 2. Burada 5m var. Burada 7m var. Toplarsam ne olur?
12.
12m olur. O zaman cevabım Denizli. Yine de bakayım. Burada artı 2 var. Burada eksi 3 var. Toplarsanız eksi 1 olur değil mi?
Evet hocam.
Evet, cevabımız Denizli. Sıradakine gelelim. Paydaları eşitlememiz lazım. Üçünün de ortak çarpanı nedir? 24'tür. Yani 6 kere 4 24. 4 kere 6 24. 3 kere 8 24. Şimdi paydalarını eşitlemek için hepsini 24 yazarsam. 8'i pay ve paydayla çarptım. 8 bölü 24. Bunu detaylı pay ve paydayı tek tek çarpmayacağım. Zaten çünkü bunu 5. sınıf, 6. sınıf hep gördünüz. 5. sınıfta paydaları genişletme olarak. Bilmeniz gereken şu. Kesirlerde nasıl toplama çıkarma yaparken paydalar eşitleniyorsa rasyonel sayılarda da eşitleniyor. Aynı şey. Sonra bunu 6 ile çarptım. 6 bölü 24. Paydası 4 olanı da 4 ile çarptığım için 4 bölü 24. 6 ile 4'ü toplarsanız 10. 8 ile de toplarsanız 18 bölü 24. Her ikisi de neye bölünür? 6'ya bölünür değil mi? Yani 18 bölü 6 bölü diyorum. 24 bölü 6. Buradan da ne olur? 3 bölü 4 olur değil mi? Yani cevabımız neymiş Mehmet? Ceyhan'mış değil mi?
Ceyhan hocam.
Evet. Niyeyse Ecrin'den ve Ahmet Arda'dan hiç gık çıkmıyor. Uslu uslu duruyorlar. Ses mikrofonu bile açmıyorlar.
Açtım hocam.
Ha, açtılar mı? Çünkü şu 9. soru çok önemli. Buradasın değil mi Ecrin?
Evet hocam.
Genelde bakın bu sadeleştirme yöntemidir. Ecrin. Evet, Ecrin Altay'ı kaybettik. Bari Ecrin Karataş'ı kaybetmeyelim. Ecrin Altay'ın herhalde sınavı var, gelmedi.
Evet hocam, gruba yazmış.
Evet, bir kulaklarını çınlatalım. Şimdi burada 2 kere 1, 2. Bunun paydasını 2 yapmamız lazım. Bunun paydasını 3, bunun paydasını 4. Bu durumda ne olur? 2 kere 1, 2'den 2 eksi 1 bölü 2 olur. Parantez içinde yine hiç karıştırmayın. Yine parantez içinde 3 eksi 1 bölü 3 olur. Tamam mı? Sürekli bu sorulardan çözerseniz artık sizin de ezberinize gelir bunlar. Burası da 4 eksi 1 bölü 4 olur. Bunları düzenlersek 1 bölü 2 çarpan 2 bölü 3 çarpan 4 bölü 1'de, 4 eksi 1'den çıkarsa ne kalır? 3 bölü 4 kalır. Değil mi arkadaşlar? Şimdi ben çarpım durumunda olduğu zaman ne yapın demiştim? Sadeleştirin. Bakın birinin payı ile diğerinin paydası gitti. Birinin payı ile diğerinin paydası gitti. Geriye burada 1 kaldı. Burada da 4 kaldı. Demek ki cevabımız neymiş? 1 bölü 4'müş arkadaşlar. Yani Adana. Tamam mı?
Adana.
Şimdi aşağıdaki soruya geliyorum arkadaşlar. Bakın aşağıdaki soruda da güzel. Bunların da paydasını eşitleyeceksiniz. Pay kısmı.
Hocam bunu ilk ders çözdük galiba bu soruyu.
Evet, burası pay, burası payda. Evet, ilk ders buna benzer yine çözmüştük. Hemen 2 ile çarptım. 6 artı 1 bölü 2 büyük bölü, bakın büyük bölü diyorum çünkü şuradaki büyükten bahsediyorum. Karıştırmayın bölü çizgilerini. 2 kere 3 6. 6 eksi, bu hafta hep bursluluk sınavlarına gireceksiniz. Girin kaydolun arkadaşlar. Onlar da çıkıyor zaten. Bu 2 kere 3 6 olduğu için 6 eksi 2 bölü 3.
3.
Buradan da 7 bölü 2. Bakın büyük bölme işaretinin tam önünde eşittir var, görüyor musunuz? Bu yüzden şuradaki küçüklerle karıştırmazsınız. Yani şunla şunla karıştırmazsınız, tamam mı? Niçin? Bunun önünde, büyük olanın önünde eşittir oluyor. Tam paralelinde. Ne aşağısında ne yukarısında. Ondan sonra buradan gelelim. Burası ne oldu? 7 bölü 2. Birinci aynen yazılır. İkinci ne yapılır? Ters çevrilir, çarpılır. Yeniden düzenlemek için söylemiyorum.
Ters çevrilir hocam.
Paydamız pay olduğu için 3'ü üste yazdım.
3 bölü 4.
Payımız da payda olduğu için 6'dan 2'yi çıkarttım. 4'ü buraya yazdım. 3 kere 7 21. 2 kere 4 8.
21.
Sorumuz aynıymış.
8.
Cevap da aynı çıktı. Yani Denizli. Değil mi? Sıradaki soruya geliyorum arkadaşlar.
Evet hocam.
Bir yolcu otobüsü gideceği yolun önce 1 bölü 3'ünü. Evet Ahmet Arda, bunu sen çöz. Bunu da bize Mehmet çözsün. Evet, çözün bakalım arkadaşlar.
Tamam hocam.
Tamamdır hocam.
Evet. Mehmet kolay. Niçin? Paydaları eşitleyeceksin değil mi?
Evet hocam.
Birinde 5, birinde 15, birinde 3 olduğuna göre demek ki A'yı 3 ile çarpıp genişleteceksin. C'yi de 5 ile çarpıp genişleteceksin değil mi?
Hocam C'yi 5, B'yi de 1 ile.
Evet. Şimdi ben olsam senin yerinde paydaları genişletirim.
Hocam bu kolaymış ya.
Evet. Şimdi bu arada da Ahmet Arda'ya da destek olalım. Ahmet Arda da ne yapabilir mesela? Şöyle görsel olarak görsün.
Hocam bir şöyle olabilir aslında. 1 bölü 3 ile 3 bölü 5.
Yolun önce ne kadarını gidecek?
1 bölü 3.
1 bölü 3'ünü gidecek. Yani yolun şu kadarını gitmiş. Geriye ne kadar kalmış? 2 bölü 3'ü 2 bölü 3'ü kalmış değil mi? Sonra da 2 bölü 3'ü kalan yolun ne kadarını gitmiş?
Evet hocam.
3 bölü 5'ini gitmiş değil mi? O zaman şimdi ne yapacağız?
Evet hocam.
5 eşit parçaya böldük değil mi? Bu durumda ikinci aşamada da yolun 3 bölü 5'i gittiğine göre şu kadarını gitmiş. Evet, geriye 32 kilometre kalmış değil mi?
Evet hocam.
Yani şurası neymiş? 32 kilometre. Şimdi ben bunu görsel olarak düşünürsem burası 16, burası 16 derim değil mi? 16'yı 5 ile çarparım. Çünkü 5 eşit parçaya böldüm. Ben fikrimi söylüyorum sana. Mesela bir 5. sınıf öğrencisi, 6. sınıf öğrencisi böyle yapardı. 5 kere 6 30 derdi. 5 kere 1 5 derdi. 3 de elde vardı 80. Bu durumda burası 40 değil mi? Burası 40 diye düşünürdü. 80 80 tamamı 80'miş ya.
Hocam bizim sınıf yani matematik öğretmeni şöyle demişti. Böyle sorularda yani ilk önce böyle böyle gidip sonra böyle böyle giderse 1 bölü 3 ile 3 bölü 5 çarpın demişti ama ben mi öyle?
Hocam
Şimdi istedi, tabii onu da sen istediğin gibi yapabilirsin. Ben karışmıyorum tabii. Soru senin. Ben sadece sana fikir veriyorum. 5. sınıftayken, 6. sınıftayken ne yapıyorduk onu söylüyorum sana fikir olarak. Çünkü bu yılı zaten biliyorsun. Önceki yılları da unutma diye. Yolun önce 1 bölü 3'üne gitmiş. Sonra 3 bölü 5'ini gitmiş. Yani bu 2 bölü 3'lük yol var ya, 2 bölü 3 kalanın. 2 bölü 3'ün 3 bölünü gitmiş değil mi? 3 bölü 5'ini gitmiş. O zaman aynen ne yapıyorsun? Burada çarpma yapıyorsun değil mi? Sonra 3 bölü 5'ini gittiğinde geriye 32 kilometre kalmış. 3 bölü 5'ini gittiğine göre demek ki geriye ne kadar kalmış? 2 bölü 5'i. O da 32 kilometre olduğundan demek ki 16 kilometre. Biz yolu 5'e böldüğümüze göre 16'yı 5'e çarptık, 80 dedik. Yani yolun gitmediği yolun tamamı 80'miş ama biz bunu yapınca yolun tamamı 120 çıkıyor. Demek ki burada bir eksiğimiz var değil mi? Evet. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ben sana onu soruyorum. Evet, sen onu çözerken ben de devamını şuradan arkadaşının yaptığına bakayım, pardon. Burada arkadaşın çarptı 6 bölü 15 dedi. 3 ile çarptı. Bunu çarptı 5 bölü 15 dedi. 5 bölü 15 yani C küçüktür A'dan, A da küçüktür dedi. 8 bölü 15'ten. Evet, o senin ödevin Ahmet Arda. Çünkü o sana bursluluk sınavlarında çıkacak. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet. Bu arada sen onu çözerken ben de son sorumuza bakayım. Şimdi burada ne diyor arkadaş?
hocam o son soruyu ben görmedim de yapamadım o yüzden.
Çözebilirsin tabii 11'i.
Yok hocam. Ha 11'i çözerim artık çözemediyse.
Evet, çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani ille çözmemezlik yapmayın. Evet, cevaplarınızı chatten bekliyorum. Bakalım kim doğruyu verecek.
Hocam ben attım chatten.
Evet.
11'i bir daha atayım. Bir saniye.
Evet, cevaplarınızı.
Hocam ben hepsini birlikte atmıştım.
Evet.
Evet, şimdi devam edelim arkadaşlar. Bakacağım şimdi 11. sorunuza. Burada ne diyor? Son soruyu da ben çözüyorum hemen. Bir devirli sayının en sade hali nedir? Önce ne diyorduk? Sayının tamamı 16. Devretmeyen kısmı 1. Virgülden sonra devreden kadar 9. Cevabımız 15 bölü 9. Bunu da sadeleştirirseniz 5 bölü 3. Yani Ceyhan.
Hocam bir dakikamız kaldı.
Evet.
11.
Evet, bir dakikamız kaldı. Bu arada 11 Bursa arkadaşlar.
Cevabını söyler misiniz?
Çözün bakalım.
Evet. Tamam.
Evet.
Hocam ben çözdüm.
11'i başka kim Bursa? Evet. Bursa mı Denizli mi?
Tabii.
<laughs> Evet.
Ya ben 208 buldum.
Burs.
Çöz bakalım. Yaz.
Ha, 208'de 32.
Evet. Evet, kapanırsa kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Yardım edeceğim bir şey olursa her zaman biliyorsunuz.
Görüşürüz hocam.
Çağrı atın, mesaj atın arkadaşlar.